Bazen en derin yarayı kimsenin duymadığı sessizlik açar. İhanet yalnızca aldatmakla olmaz. Bazen birine sus demek, ondan git demekten bile daha acıtır. Ben sustum ama içimde binlerce cümle çığlığa dönüştü. Eşim başka bir adamla yazışırken ben ailemi nasıl geçindireceğimi, çocuklarımın geleceğini nasıl güvence altına alacağını düşünüyordum. Aldatıldım, dışlandım, sonra da mahkeme kararıyla evden atılmam istendi. Aile mahkemesi hiçbir fiziki şiddet olmamasına rağmen eşimin şikayetiyle uzaklaştırma kararı verdi. İçimden bir şey koptu o an. Çünkü bir baba için en acı şey evlatlarının olduğu evden uzaklaştırılmaktı. Evliliğimiz boyunca dişimle tırnağımla çalıştım. Ailem için gecemi gündüzüme kattım. Ama sonunda elimde kalan şey neydi? İhanet, boşanma davası, uzaklaştırma kararı ve evlat hasreti. Kızımı aylardır göremedim ve hala göremiyorum. Bir baba olarak değil, sanki bir suçluymuşum gibi muamele gördüm. Sadece susmak zorunda kaldım. Çünkü konuşsam tehdit etti diyorlardı. Yalnızlık artık bir kelime değil, yaşadığım gerçekti. Ailemi korumak için sustum. Ama bu sessizlik beni içten içe kemirdi ve kemirmeye devam etti. Bir boşanma davasının ortasında iftiralarla baş etmeye çalışırken tek düşündüğüm şey kızımın beni unutmamasıydı. Her şeyden çok bir evlat tarafından anlaşılmak istiyor insan. Bu olay bana şunu öğretti. Adalet bazen gecikir ama hakikat kendini hep gösterir. Aldatılmak, susturulmak, terk edilmek hepsi öğretmen oldu bana. Artık suskunluğumu bir güce dönüştürmeyi öğrendim. Güven yeniden inşa edilir ama önce insan kendine inanmalı. Ben yeniden başladım, kırık bir kalple ama dimdik bir duruşla. Eğer sen de susturulduysan, haksızlığa uğradıysan bu kanal senin de sesin olabilir. Yorum bırak, kalp bırak, yalnız olmadığımızı bilelim. Bir babanın sesi burada. Her yorum yeniden ayağa kalkmak isteyen bir babaya güç verir. Unutma, sessizlik bir son değil, bazen yeniden bir doğuştur.